Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a olsun. Salat, selam Hazreti Peygamber'e ve ona tabi olanlara olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlarım. İman nedir? İman, Allah'ın varlığını, birliğini ve Hazreti Peygamber'in Allahu Teala'dan getirdiği kesin olarak bilinen hükümleri kalp ile tasdik etmek, haber verdiği şeyleri bir bütün olarak tereddütsüz kabullenip teslim olmak demektir. İman edene de mümin denir. Bir başka deyiş ile mümin, güvenen ve kendisine güvenilen kişi demektir. Kur'an-ı Kerim imanı ikiye ayırır. Bir, tahkiki iman, yani hakiki, gerçek, geçerli iman. İki, taklidi iman, yani sahte, geçersiz iman. İmanın artması veya eksilmesi. İslam tarihinde iman ile ilgili tartışmalarda kimisi iman artar ve eksilir demiş, kimisi iman artmaz veya eksilmez demiştir. Oysa ki Kur'an'da imanın eksilmesinden bahsedilmez. Ancak artmasından bahsedilir. Bu artmanın da nasıl bir artma olduğundan bahsedilmez. Amel nedir? Amel, kişinin dış dünyaya yansıyan söz ve davranışlarına, fiil ve eylemlerine denir. Dini buyrukların yerine getirilmesine de amel denir. Daha ziyade canlıların bir maksatla, niyetle yaptıkları işe amel denir. Yapılan işte bir gaye ve maksat yoksa buna sıradan bir fiil denir, amel denmez.
Kur'an-ı Kerim amelleri ikiye ayırır. 1. İyi ameller. Ameli salih, ameli hasene, hasenat. 2. Kötü ameller. Ameli gayri salih, ameli su, seyyiat. Amel-îman ilişkisi. İslam tarihinde amelin iman ile ilgisi tartışılmış, kimisi amel imandan bir cüzdür, bölümdür demiş, kimisi amel imandan bir cüz değildir, amel ve iman ayrı ayrı şeylerdir demiş, kendi dini veya dünyevi düşüncesine göre de delil göstermiştir. Oysa ki Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette iman edenler ve salih, iyi ameller işleyenler diye iman ile amel bir arada kullanılmıştır. Ayrıca Bakara suresi 143. ayetteki iman kelimesi amel yerine kullanılmıştır. Diğer taraftan En'am suresi 158. ayette amelsiz imanın geçerli olmayacağı açıkça belirtilmiştir. Dolayısıyla meşru mazaretler, zaruri durumlar hariç salih ameli olmayanın, yani Allah'ın emir ve yasaklarına uymayanın veya yapmış işlemiş olduğu halde salih ameli geçerli olmayanın imanı da geçerli değildir. Çünkü iman bir iddiadır, amel de onun ispatıdır. Hazreti Peygamber'in hayatına baktığımızda iman ve amelin bir bütünün iki parçası olduğu, biri olmadan diğerinin de olmayacağı bir gerçektir. Sonuç olarak deriz ki, kutsal değerlere inanan, inancının gereklerini yapan, lüzum olduğunda inandığını dil ile söyleyen kişiye mümin denir. İman çeşitli vesileler ile artar ancak eksilmez. İman geçerli olabilmesi için her türlü şüpheden, şirkten, Allah'a ortak koşmaktan, nifaktan, ikiyüzlülükten uzak olmalı ve olağanüstü durumlar hariç amel ile beraber olmalıdır. Amel geçerli olabilmesi için şirkten, nifaktan uzak olmalı ve iman ile beraber olmalıdır.